My name is Optimus Prime.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin, yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle bir robot olacağız arkadaşlar.
My name is Optimus Prime.
Beyler şu an robotuz. <laughs> Bunun oynayışını çok istiyordunuz arkadaşlar. Yorumda belirtmiştiniz. Abi oynayışını da çek diye. Ben de oynayışını e, arkadaşlar ben e, karakteri yeni satın aldım. Öncesinde göremiyorduk. Şöyle pençemizi vuralım. Dövme seti de aldık arkadaşlar. Bu e, dövme seti diyorum ya. Dövme işte, dövme aldık. Lan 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 oğlum nereden vuruyorsun lan? Dur bir dur. Ben senin aklını alacağım. Sen gel bakayım, gel. Gel. Kime şekil yapıyorsun? Oha. Oo, adamı perişan ettik lan. Oo, bizim adama mı karışıyorsun lan? Ha? Kardeş Psico. Bak bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Durun bakayım. Of, etkisi aslında biraz geniş çapta olsa. Oğlum buraya gel lan. Lan. Oo, beni de aldı. Yuh. Gördünüz mü nasıl bir ses çıktı? <laughs> Oğlum. Lan bunu öldüremediniz mi? Lan bir dakika bir dakika. Adam nerede? Lan nereden vuruyorsun oğlum sen? Adamı göremedim. Tamam dur. Tamam adam burada. Sıkıntı yok. Beyler bizim adamlar yüzünden ben buna vuramıyormuşum ya. O nasıl bir karakter lan? Şşş. Oha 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 oha. Of. Adamın aklını alırız lan. Lan ne oluyor? Lan dur dur vurma dur vurma. Oo, bir de Legend'la beyler. Bak şu yeni gelen silah bu arada. Ne işe? O lan ne güzel yakınlaştırıyor lan bu. İyiymiş. Bu ne lan? Cıp. Değişik bir silah ha. Stut lan bu. Stut bildiğin stut ha. Bir dakika beyler, bir kez daha ya. Ölene kadar oynayıp de değişik bir şey hoşuma gitti. Oh. Oğlum. Hayırdır? Hayırdır? Lan ölüsüne vurdum. Ölüsünden ses çıktı beyler, dur. Gel bakayım. Oh. Oğlum sen de beni öldürdün mü? Of. Of, kafaya gel. Oğlum bu ne lan? Oğlum sen kime şekil yapıyorsun?
Gel buraya gel gel. Sabah yürek yemiş buraya gelmiş lan. Hadi be, gitmedi gitmedi. Gel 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 gel. Legend'a gel, Legend'a gel. Ölüme sıkarım lan. Kime şekil yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu kırmızı takımdaki oynayış. Oğlum lan. Oğlum nereye kaçıyorsun lan sen? Ya bir gel seni bir alayım. Lanet. Ha, o bir de pençesi var bunu tabii. Of, kafa attım. Ya kafa attım ölmedi ya. <laughs> Şöyle beyler, bu kırmızı takımdaki, mavi takımdaki de e, karakter olarak çok değişik. Şu an karakteri göremiyoruz ama mavi takımın karakterini gelsene. Beni mi bekliyor lan bu? Of! Ya bunu almak gerçekten çok zordu. Şöyle de can yeni, yenile... Lan bir dur lan. Oğlum Legend'la tarıyor. Tabii öleceğiz. Şu an takımımı taşıyorum. Oğlum buraya gel. Aa beyler siz bunu bilmiyorsunuz değil mi? Bak şu an koruma mı bu? Bilmiyorum vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama ben buna bomba atacağım. Bir dakika gel buraya. Oğlum o benimdi lan. Bu bunun e, ekipman sağlam. Bu bizi alır yani zaten normaldir. Bu ne işe yarıyor lan? Canı yeniledik. Bir şey yapıyor mu acaba bu? Bakayım. Beyler sıkın lan bana. Ateş edin. Bir şey var mı acaba? iki yüz altmış. Aa, kalkanmış harbiden. Bak sesi görüyor musunuz? Bıraktığımda aynen daha hızlı gidiyor. Harbiden kalkanmış. Beyler ben şöyle bir şey söyleyeyim. Galiba bu mavi takımda bomba atıyor. Bu kırmızı takımda kalkan yapıyor. Oğlum yukarıdakiler gelin bakayım. Aa dur. Of öldü mü? Ölmedi mi ya? Ölmemiş ya. Bas bas bas. Bas robot. Optimus Prime ya. Vallahi bildiğin Optimus Prime. Tabii arkadaşlar e, yorumları görmüştüm ben. Hani şase mi yaptırabiliriz buna? Bunu göreceğiz şimdi. Ben suya atacağım bunu zaten. <laughs> Oğlum sen bir benden vazgeçer misin? Bak ya. O Stut geldi. Gel gel. Destroyer mod. Aktif şu an. Diğer arkadaş nerede lan? Oo. Aha bu geldi ya. Of. Oğlum bir daha bak bana karışmıyorsun tamam mı? Oha. Kaç kişi aldım lan ben orada? Gel senle gel. Bak şu var ya, şu, şu deli gibi ya. Şu çocuk var ya. Oğlum dur lan. Of havada vurdum. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Canını yeniledi.
Oğlum fake atarız biz, tamam mı? Adama fake atarız. Adama fake atarız. Oho lan yine de aldı ya. O kadar iş yaptım ha. Dur bakayım. Uzaktan adam kesebiliyor muyuz? Lan adam öldürdü. Şöyle beyler hop. Güm. İnsana tek atarım, affetmem. Buna saldıramadık. Hadi oğlum, karşımızda yıldız varmış. Şu kurt var ya. Oğlum çok fena oynuyor ya. Vurayım mı sırtına ha? Bizim adam aldı. Oo kazandık. Kazandık. Lan kimse yok mu? Son kez birini alayım. Şöyle yandan gidince de bu şekilde arkasından şey çıkarıyor ya. Değişik bir şey ya. Neyse arkadaşlar, kırmızı takımda böyle. Bir de mavi takımda görelim. Bakalım mavi takımda neler yapabileceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi de mavi takımda onu göreceksiniz ve mavi takımda arkadaşlar bu sefer kendini savunmuyor. Saldırı moduna geçiyor. Yani füze atıyor. Şimdi füzeyi bir görelim ya. Çok dehşet yani. Füzesi on numara. Arkadaşlar kırmızı takım da kendi savunuyor da anlamadım onu ya. Orada da aslında füze atması lazım. Böyle biraz değişik oldu. Mavi takımı, e, millet mavi takıma girecek füze atmak için. O, o kadar da aslında etkisi olmuyor füzenin. Onu da göstereceğim. Yani bizimkiler bırakırsa şöyle bir kur, dönüşelim mi? Destroyer mode. Çekilin lan. Çekilin lan. Çekilin. Yıkarım oğlum burayı. Şu vuruşlara baksana yani. Bunu vurduğunda adamı ikiye bölmem gerekiyor benim. Ha, adam arkamda mı? Yok. Bizim adammış. Ha dur, çekil çekil çekil, o benim. O benim. Oğlum ne vuruyorsun lan? İnşallah çıkmaz ya. Bazen beyler zaten e, çoğu herkes buna hile diyor. Hileyle açılan bir karakter, öyle bir şey yok. Ne oluyor lan? Ya ben of. Buna şey lazım. E, kurt bakışı lazım arkadaşlar. Çok büyük ya. Öküz gibi. Hadi be. E, vuruşu yapamadım. Vuruşu yapsam sıkıntı olmayacaktı da vuruşu yapamadık. Oğlum sen kime şekil yaptın lan demin ha? Gel gel gel. Gel. Niye gelmiyor lan bu? Şu yandaki imleçlere baksanıza bak. Ha gelmedi. Öl lan. Bir saatte ölüyor ya. Şu şeyleri, füzeleri atabilsem tam. Bakalım şuradan. Aa, adam burada. Of. Ulan tam suratına vurdum, yüzüne vurdum. Oh. Aa şekle bak. Robot işareti çıkıyor. Oğlum sen öldün. Ben ikinci vuruşu yaptım mı ölürsün zaten. Bakın kimse kimse yok şu an. Hadi etkisi olmadı. Of. Kafasına kafasına.
Bak ikinci vuruşta gidiyor. Banko ikinci vuruşta gidiyor. Sırtımızda da biraz dövme falan var. Onların ne kadar etkisi var bilmiyorum. Burada şeyleri göremedim ben. O unicorn falan var ya, onları göremedim. Hadi be. Bir de kendine çekiyor bomba. Böyle bir şey var. Bak. Kendine çekiyor, gördünüz mü? Merhaba. Oha, ben bittim. Ben bittim. Ya bir takla daha atsaydım var ya, süper olacaktı. Tekrardan gel bakayım. Hadi. Lan bizim adama gitti ya. Tüh. Oğlum K S'ci misiniz lan? He? Oo, uçuyoruz uçuyoruz. <laughs> Beyler şöyle bir şey de var. Mesela e, kırmızıda gösterdim mi bilmiyorum da. Bak böyle uçuyor. Şöyle gel bakayım. Ya yeri parçalıyor ya bak. Parçalıyor yeri. Tamam. Neredesiniz lan? Oğlum base mi yapıyorsunuz? Heh. Şöyle bir bombamızı atalım sana. Lan sen bizim adamımızmışsın. Sen... Oğlum o sana niye sıkıyordu? Ha o bizim adamımız dedi. Lan. Ya bırak bu oyunu, bırak. Bırak bu oyunu. Hadi beyler çıkın ya. Girdiniz içeri çıkmıyorsunuz. Orada ne yazdı ya? Dur bir dakika, kırmızı yazı var. Onu çözmem lazım. Bak. Hit. Hit yazıyormuş, tamam. Sıradakini alayım. Beyler bu Wolf Team'e ne kadar yakıştı bilmiyorum. Yorumlar size ait. Ee, herkes aslında yani şimdi bu şekil girişte kurt insan oynarsanız sıkıntı tabii ki de. Oğlum buraya gel lan. Oha. Adam fena kaçtı. Bombayla be, e, beyler tutabiliyorsunuz bu şekilde. <laughs> Oğlum bunlar kendini sıkıyor ya. O diğer adam bombamda öldü lan. Oho! Tak tak git buradan yani var ya öyle bir şekil yaptım. Neyse fazla şek şekil yapamıyoruz burada. Latin server olduğu için beyler onların borusu ötüyor biraz da, biliyor musunuz? <laughs> Ama kral burada yani. Kral açıkta. Oo çekil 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 çekil. Uçarak yok. Yemedi. Oğlum bizim adama kim vurdu lan? İlk önce kim vurdu onu göster. Oha. Oha. İki tane takla attı beyler. Az değil yani. Alması gerekiyordu artık. Bak bak. Uçuyor ya. Nerede o? Gidişe bak. Oğlum bu sefer almam lazım seni artık ya. Ya almam lazımdı. Çekil, çekilin oğlum, çekilin oğlum. Onu var ya bombalayacağım lan ona.
Aha. Çarp, çarpamadım. Var ya bildiğin laga girdik. Kim var lan arkamda? Beyler şu an adam alamıyoruz. Adam bizi alıyor artık ya. Ben böyle bir şey görmedim. Lan. Hay ben senin şansa denk geldim ya adama. Neyse aldık. Of. Ulan ne biçim atıyor ya. Sanki var ya parçalıyor adamı ha. Böyle bir şeyi var. Ya ya. <laughs> Vuruşa bak ya. Komik bir vuruş var ha. Böyle bak. Git lan. Oğlum bizim adamı nerede öldürdüler? Of havada seni vuraydım ben. Hadi. Beyler pek de etkilenmiyor bu arada şeyden. Ee, dondurma gücünden. Oğlum erkeksen aşağı in lan. Oba saklanabiliyor muyuz ya? Hadi lan hadi hadi hadi. Oha alamadım alamadım. Yuh yuh. Ulan nasıl alamam? Neyse kazandık. Kazandık da ben o adamı alaydım ya. İçimde kaldı oğlum. Beyler on dokuza on gittik. Latin serverında adamları indirdik. Telef ettik ortalığı. Kurt, e, şey kurt gibi arkadaşlar. Normal pençe atıyor, takla atıyor. Aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Ee, bir yürüyüşü var işte böyle değişik. Tanımlayamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.